Demir olmamasına dikkat ediyoruz.
İlle çok yıpranmasın diye.
Evet.
Yılda 2 sefer satışı yaptığında temizliği yapıyorum. Gittim. 15.'de artık dedim valla ben dedim artık bıktım ya. Hani bu dünyadan geç kalmıştı orada kitaplarımla beraber. Dedim valla Ali Rıza sen gittin. Sadece elektrik bir gittim gökyüzü değilmiş, sis vardı bir dağın başında mahsur kalan bir kemik bir deri kalmış. Böyle ya kemiklerini hazırladı. Yolu aça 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 atı getirdi getirdi, köylüler toplamış bir diyor veli. Benim bir vefat eden bir halam vardı. Bana 20 lira para vermişti o zaman. Bir şeyler almam için. Üzerinde işte Mehmet Akif Ersoy'un fotoğrafı vardı. Ben ilk taştan heykeli Mehmet Akif Ersoy'un o 20 liraya bakarak ben bir heykel yaptım. Kendi köyümde atölye kurdum. Hem burada iyi resim yapabilme şansım var. Hem de ben her sanatçı illaki kendi doğduğu yere dönmesini isteyen biriyim. Her üreten insan ille ilk doğduğu topraklara geri dönmeli, oraya bir şey katmalı diye düşünüyorum. Şimdi resimlerde de genelde ben Anadolu kültürünü çalışırım. Kendi öz kültürümü çalışırım. Şu ana kadar en çok çocukluğumda dinlediğim ya da okuduğum hikayeler ya da dinlediğim hikayelerden yola çıkarak resim üretiyorum. Sürekli çocukluğum bana bir rehber oluyor. Çünkü çok büyük sıkıntılar yaşanmıştı çocukluğumda. Dağlardan renkli taşları topluyorum. Onları getirip tabii bulması çok sıkıntılı. Taşıması, getirmesi yine çok zor. Getirip onu havanda, demir havanda dövüyorum. Ben taşları dağlardan toplayıp hazırladıktan sonra MDF üzerine tabii çıtalarını keserek, şey ederek, hazırlayarak MDF üzerine silikon kullanarak yapıştırma usulü yapıyorum.
Önce kalemle, sonra taştan çizim yapıyorum komple. Ana fonu oluşturuyorum. Ondan sonra asıl esere geliyorum. Eseri 5-6 kat yapıyorum. Günlerce uğraşıyorum. Yani bazen 5 günde yaptığım bir eser de var ama 4 ay çalıştığım eser de var. Şimdi dünyanın 15-16 ülkesinde, belki daha fazla ülkesinde eserlerim var. Tabii bunda en çok Paris'te en fazla eserlerim var. Bazen bir arkadaş aracılığıyla, bir yerde bir koleksiyoner aracılığıyla, son zamanlarda işte sosyal medya ve o sergilerin daima getirdiği bir şeydir. Eserimi yurt dışına gönderiyorum. Bir nevi ülkemi tanıtıyorum. Ülkemden iyi, yani bir kamu görevi, bir vatandaşlık görevini en iyi şekilde yaptığımı düşünerek, yani gönderirken bir iki gün belki biraz kırgınlık, kırgınlık dediğim o resmi özleme gibi bir şey yaşıyorum. Bu atölyeden de işte dünyanın her tarafına eserleri gönderiyoruz. Ve Bingöl'ü temsil ediyorum. Birçoğu ülkeden teklif aldım. Norveç en şeyiydi, mesela en ciddi olanıydı. Ben hayır dedim. Sergiler olabilir. Sergiler için her ülkeye gidebilirim, ülkemi temsil etmek için, ama Bingöl'den asla. Hatta şimdi bazen bazı Bingöllü bizi seven dostlar böyle şey olduğunda şey diyorlar. Ya Bingöl senin yerin değil, işte köy hele hiç senin yerin değil. Yerim nere diyorum? Valla İstanbul ya da Paris. Tamam da ben İstanbul, Paris'in varlığından benim de haberim var. Ama ben Bingöl için bir şey yapmak istiyorum.